Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar PKX'de de gizemli şeyler yapacağız. Koltuktan <laughs> kayıyorum. Evet. Yanlış duymadınız. Gizemli şeyleri yapacağız. Yani arkadaşlar size söyleyeceğim şimdi. Ben bir şey yapacağım. Bir dakika. Bu PKX'de videomda çok güzel. Bu en iyi videom olacak yani. PKX'de en iyi videom yani. Buradaki her şey gördüğünüz gibi hepsi, yarısı bile pahalı. 3 euro nedir? Ekonomi bilmiyor musunuz? Vallahi. Kod ne böyle böyle mi? Lala. Gel. Lan ya. Uzaylı sürpriz kutusuymuş. Al yazıyorum. Admin yazayım. Admin yazdım. Hı. Öyle mi? Bu mu? Evet, insanlar nasıl bilsin tabii ya. Admin. Bak. İnsan bir yere saklar. İnsan bir yere saklar. Sen konuşmayı bir şey kes. İnsan bir yere saklar bir kodu. Şu koltuğun arkasına saklar. Şuraya saklar. Şuraya saklar. Ne bileyim ben nereye saklar yani. Bir yere saklayacaksın. İnsanlar nasıl bulsun o kodu? Başta kendi kanalına başla. Abi vallahi seni döverim. Vallahi insanlara şey yapıyorsun. Ekonomi sen konuşuyorsun bile. Allah Allah. Hani öyle. Bütün oyuncular böyle. PKX'de oynayan bütün oyuncular. Neyse, bunu konuşmak istemiyorum. Admin video başında görüşürüz, tamam. Video başında görüşürüz. Neyse. Oyuna ilk başladığım zamanlara döneceğiz. Evet, gerçekten oyuna ilk başladığım zamanlara döneceğiz arkadaşlar. Ve o zamanlar gerçekten çok utanç verici. Ve karakterim inanılmaz mega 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 kötü. Evet, ilk olarak karakterimi yapayım. Oh my god. Ama ilk bir takas edelim. Takas isteği kabul ederse. Bir takas edeceğiz. Aynen. Etti, sonra geri şey yaptı. Neyse. İlkten yüzüm tabii ki de <laughs> buydu. Çünkü bedava veriliyordu. Evet.
Ten rengim de buydu. Ben öyle ten rengi hiç takmıyordum. Hayaletim yoktu. Bu duruş kullanıyordum. Saçım tabii ki de böyle değildi. Saçım şu saçtı. Dilim dönmüyor benim bu aralar. Sonra üstümden de hep bunu giyiyordum. Sürpriz kutudan çıkmıştı bana. Bunları hep böyle takıyordum. Kulaklık takıyordum. Bunu takıyordum. Gerçekten çok kötü. İlk takmıyordum eldiven. Şunu takıyordum. Şunu. Galiba şunu aldıydım. Şunu takıyordum. Evet. Bunu takıyordum. Bu ne saçma bir karakter. Gerçekten çok kötü. O zamanlar nasıl bir zevkim varmış gerçekten. Evet. Böyleydim. Ve evim bunlar değil tabii ki de. En çok tabii bu evi seviyorum ama buydu. Bu benim ilk evim olduğu için yani. <laughs> Girelim. Burayı sinema yapmıştım. Eski şey takipçilerim bilir. Evet, sinema yaptım. Kızım gelir misin? Ha gel. Evet. Gel kız. Gel. Gel şuraya. Şuraya gel bir. Geç. Yok yok, buraya gel. Buraya. Otur. Hayır. Çocuğum. Bak sen oraya oturmayacaksın. He. Sen şuraya otur. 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 Otursana. Ha, oturdu. Bak akıllı seni. Ay çok güzel. Foto çekineceğim. Hayır yok et, çok kötü oldu. Hı? Çok güzel oldu. Merhaba gel. Gel canım. Kankim gel. Kanki. Evet gel. Gel buraya gel. Ay. Kız gelsene buraya. Buraya gel. Evet bugün parti yapacağız. Parti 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 yapacağız. Değil mi kanka?
Kanka değil mi? Gel ayna alsan. Aynaya bak. Çantana koy. Otur canım yere otur. Otur. Heh. Şimdi sen bir dans et bakayım. Kanka sen bir dans et. Dans et. O dans bence kötü. Bak. Bence bu dans olur. Kulaklarınızı kapayın. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi siz bir dakika. Arkadaşlar şimdi ben buraya bir müzik koyacağım. Siz bizim dans etmemizi izleyin. Böyle yapıyordum. Çünkü eskiden hiç arkadaşım yoktu. Evet. Başlasın. Müzik gelsin. Müzik gel. Yeter yeter keselim. Müzik kesil. Heh. Hem kanka sen oynamayı bırakabilirsin. Ben de senin gibi dans edeceğim. Yeter yeter kes kes kes. Kanka dur. Hı. Thank you durdu onun için.
Kanka gel biraz otur. Konuşalım. Kanka biliyor musun? Şimdi bak okula gidelim, tamam mı?